Şimdi şeye gittik, Sevilla'ya. Sevilla maçı Tigana'nın ilk geldiği maç. Mehmet Ekşi yardımcı antrenör. Ondan sonra Ramazan'a denk geldi. İşte atıyorum on kişiysek sekizi oruç tutuyor. Bir ben tutmuyorum. Bir de bizim Deverol var, o tutmuyor. <laughs> Ondan sonra neyse herkes oruç tutuyor. Bizim Ömer var, bizim Öküz Ömer. Saat altı oldu. Şimdi tabii kaçta iftarı açacak, ne olacak hiçbir şey bilmiyorsun. O İspanya ta nerede, Avrupa'nın köşesi artık yani. Neyse acıktılar da sabahtan beri hiçbir şey yemiyorlar. Zaten birçok şeyi yiyemiyorsun orada. Yani normal şartlarda da yiyemiyorsun. Hep domuz yağıyla alakalı. Ağız damak tadına, bizim damak tadımıza uygun bir şey değil. Neyse nerede tavuğu, tavuğu yakalıyorlar, basıyorlar tavuğu. Sabah kahvaltı tavuk, öğlen tavuk falan filan. Burada bizim bir hocamız var. Ona telefon açtım. Hocam diyor şimdi saat altı buçuk yedi oldu. Biz diyor ne zaman iftar açacağız? Yani acıktık da saatini bilelim, ona göre kendimizi yani ayarlayalım. Diyor ki vallahi diyor güneşin batmasını bekleyeceksin diyor. Oranın diyor şeyini yapamam diyor. Güneş batınca diyor ye diyor. Kabul diyor yani. Şimdi kapattı telefonu. Bir de orada şimdi herkes kartı falan çıkartıyor. Çünkü İspanya'dan buraya saniyesi yüz lira falan yazıyor. Öyle şey gibi yağıyor yani. Kontür. Neyse kapattı telefonu. Tam yedi buçuk oldu. Güneş tepede. Sekiz. Güneş tepede. Dokuz hala güneş var. Ya şimdi millet birbirine bakıyor. Sevilla'da on birde, onda batıyor güneş abi. Tamam mı? Daha on buçukta. Şimdi bir daha açıyor. Ya hocam diyor güneş batmıyor burada diyor. <laughs> Tamam ne yapacağız diyor. Bekleyeceksin kardeşim diyor. Ya öldük diyor, tamam mı? Yani harbiden yani bir de beklemenin hani şimdi mesela dersin ki saat yedi, dokuza kadar bekle ye. O beyin ona adapte olur. Kendini şartlandırırsın, tamam. Sonu yok. Yani ne zaman yiyeceğiz kardeşim, devamlı bir şey var falan filan. En sonunda karardı hava. Yani harbi siyah oldu hava. Saat işte on, on buçuk falan o civarlarda.
Gittik bir yere. Şimdi her şey domuz yağıyla ilgili olduğu için. Tabi bunlar sabırsız. Ne yiyeceğiz? En sağlamı makarna kardeşim. Makarnayı ye ya, tamam. Makarna pişti, spagetti böyle büyük tabaklarda geldi. sekiz tane spagetti. Tamam kardeşim, hadi yiyin. Benim içime bir şey oldu. Garsona dedim ki, dedim bunun içinde var mı? Domuz yağıyla mı makarna? Evet abi dedi. Hayda, çatallar, bıçaklar yerler. <laughs> Ulan biz yemek yemeyeceğiz mi burada? <laughs> Makarnalar kaldı. Yemiyor kimse. Şimdi nasıl yesin adam yani şimdi? O kadar tutmuş falan filan. Başladık abi, orada İstanbul'da bir çocuk bu vardı. Onun telefonu. Kardeşim burada Türk yemekleri yapan bir yer var mı? Allah için. Saat on ikide kuru fasulye yaptırdık abi kadına. Fatma diye bir kadın, Sevilla'da bir yer, on ikide. Tamam mı? Normal bildiğin sana yağından, tamam mı? Kuru fasulye, saat on ikide kuru fasulye yediler. Öyle kemale erdik abi. Böyle bir anlam anlatayım.